Dön. Çelenk al. Uygun adım marş.
Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere Jandarma Üsteğmen Hüseyin Akbaba'yı davet ediyorum.
Hazır ol. Sağ, sola dön. Çelenk al. Marş.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Geyve Belediye Başkanı Sayın Selçuk Yıldız'ı davet ediyorum. Sayın Kaymakamım, değerli davetliler, sizleri Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere Türk büyükleri ve ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Bütün gruplar rahat. Hazır ol. Bayrak, flama, az. Dikkat!
Bayrak, flama, al.